Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir OSM videosuna hoş geldiniz. Bugün İngiltere Ligi'nde maç günü 4 sanırım. 4'teyiz. Bakalım İngiltere Ligi'nde bugün ne yapmışız? Rakibimizi parçalayacak mıyız? Göreceğiz inşallah. Galibiyet bekliyorum. Şimdi Türkiye Ligi'nde de güzel bir galibiyet aldım. Onu da videodan izleyebilirsiniz. Haydi bakalım İngiltere Ligi için gidiyoruz. Bakalım neler olmuş. Bugünkü rakibimiz Leeds United The Eymen 19. Bakalım Wolverhampton olarak bugün kendi evimizde galip gelebilecek miyiz? Şu an ligde iyi bir gidişatımız var gibi. Sezona kötü başladık. Mağlubiyetle açtık. Onun ardından iki galibiyetle rüzgarı arkamıza aldık ve çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım bugün kendi evimizde de Leeds United'a karşı galip gelmek istiyoruz. Elliot topu kazandı. Ryan Cherki güzel bir şut. Gol gelir mi? Gelir abi. Bu adam atar. Bu adam atar. Ne diyelim? Güzel bir gol. Helal olsun kardeşim. İşte bu. Bakalım tekrardan bir atak. Kalulu Pavlovic'e doğru. Pavlovic. <laughs> Gol geldi. Dakika 7. 2 oldu 2. 7. dakikada bir an VAR'a mı gidiyor dedim. Bazen böyle duruyor. Dakika durunca anlayın ki orada VAR'a gidiyor ve 3 de geldi abi. 11. dakikada 3. gol geliyor. Ryan Cherki Elliott'un asistinde golü atıyor. Bugün diyor ki ben hat-trick yapacağım bugün diyor. Bir yol kırmızı. Aa, rakip 10 kişi kaldı. Bir yol kırmızı kart gördü. Şimdi vallahi rakip için sıkıntı. Şimdi 4-5 atacağız herhalde. 17. dakika tekrardan yükleniyoruz ve top ağlarda. İşte bu rahat bir maç. Rodriguez'in asistinde Gomez topu ağlara yolluyor. Bak VAR'a gitti yine bak. Neyse ki iptal etmedi. Etse de bir sıkıntı yok da etmesin yani. Buz gibi gol. Rodriguez sarı kart gören isim Rodriguez vuruyor. Bakalım rakipte 10 kişi kaldı. Neler olacak, onu neler bekliyor. İlerleyen dakikalarda ilk yarı daha bitmeden 4-0 oldu. İnanılmaz. Mbappe kaçırıyor. Mbappe'den de bir şut. Benim neyim eksik diyor. Benim neyim eksik. Ben atamaz mıyım diyor ve o da atamıyor işte. Arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Yorumlarımızı ihmal etmeyelim. Güzel yorumlar görüyorum. Yorumlarımızı yazalım. Kalp atıyorum, okuyorum, cevaplıyorum. Bazen dönmem geç olabiliyor. O yüzden kusura bakmayın. Yoğunluktan dolayı. Evet, ikinci yarıya başlayacağız. İlk yarıda 4 tane attık. İkinci yarıda da bir 3 ya da 4 tane atarsak bizim için iyi. Hem averajımız düzelir. Akliuche gole doğru geliyor. Akliuche 48'de Leeds United için. Oh, golü yemedik. Gol yemek istemiyorum ya. Vallahi gol yemeyeceğim. Vallahi diyorum, tövbe estağfurullah. <laughs> Yerim falan şimdi. 55. dakika Mbappe yine kaçırdı. Mbappe niye atamıyor ya? Ryan Cherki sarı kart. Hocam dikkatli olalım ya. Yeniyoruz zaten. Sarı kart görmeye ne gerek var ya? Griezmann da sarı kart görüyor 62'de. Hakem herkese sarı kart. Yani evde oturuyorum bana bile sarı kart gösterecek. Bu nasıl hakem arkadaşım ya? Abi gol atamıyoruz. Kısırlaştı maç ikinci yarıda. Bir gol daha atan da var, 5 olsun. Mbappe yerini Lopez'e bırakıyor. Mbappe çıktı Elliot tarafından. Abi Lopez girer girmez gol mü atacak yoksa? Bak Mbappe çıktı, Lopez gol mü atıyor?
Aman Allah'ım, Lopez'den gol geldi. Elliott'un bugün 3. asisti. Bu arada Mbappe'de bir sıkıntı mı var acaba ya? Ne bileyim, bencil mi oynuyor burada da? Yani gol atamadı. Pek verim alamadım şu an Mbappe'den. Beni düşündürüyor. Bir ilerleyen günlerde Mbappe hakkında bir toplantı yapacağız. Görüşeceğiz kulüp olarak. Bakalım ne sıkıntısı var. Dakikalar ilerliyor. Artık 90. dakikaya doğru emin adımlarla giderken bir değişiklik var Leeds'te. 88 90. dakika ve rahat bir galibiyetle 5-0'la kendi evimizde galip geliyoruz. Daha fazla gol atabilirdim. Buna üzüldüm sadece. Bastoni kafasında bitirmiş kaptan. Neyse, kaptanı değiştiririz. Sıkıntı yok. Devam diyoruz buradan. Yarınki rakibimiz Manchester City. Zorlu bir rakip. Melih 1903 ile oynayacağız yarın. Bakalım sonuçlarımıza. 5-0 galip geldik. Bournemouth Manchester United'ı 3-1 mağlup etmiş. Bakalım şöyle hemen. Semenyo, Nico Williams'tan gol gelmiş. Barreiros ve Semenyo 3-1 yapmış durumu. Brighton Burnley'e yenilmiş. Oo, zor bir maç olmuş Brighton için. Buongiorno ve Hincapié'nin golleriyle 2-0 öne geçen Gatti de atmış sonra Burnley son golü yemiş. Konuşamadım burada ya. Takımların ismi de bazen İngiltere Ligi'nde çok garip. Abi Liverpool'a bak, 2-2 kalmış Tottenham'la. Liverpool 2, Tottenham 2. Salah ve Gyökeres'ten gelen gollerle 7 dakikada sevinen Liverpool 61 ve 83'te Depay ve Kvara'nın gollerine engel olamayarak maçı 2-2 bitirmiş. Chelsea sonunda galip gelmiş. West Ham United'ı yenmiş. Zelukas'ın golü. Kırmızı kart görmüş ardından Zelukas. Daha sonrasında da kaçta Dembele 74, 77'de Dembele 3 dakikada fişi çekmiş. Chelsea için güzel bir galibiyet olmuş. Oo, Brentford'a bak, City'yi 5-1 yenmiş. İnanılmaz bir sonuç. City hezimete uğramış. Barcola, Mbaye'nin golü. Daha sonrasında Osimhen durun demiş, buradayım demiş ama durmamışlar. Adamlar durmamış. 82 ve 85'te Benzema'nın golleriyle City'yi tabiri caizse sahaya gömmüş 5-1. Aston Villa ve Newcastle United, Isak'ın golü. Bowen penaltı kaçırmış. Daha sonrasında da Alvarez atmış. Aston Villa için hayal kırıklığı olsa gerek. O penaltı kaçmasaydı yenebilirdi. Nottingham Forest Everton'ı 3-0 geçmiş. Everton biraz bu aralar düşüşte. Kadrosundan dolayı olabilir. Crystal Palace Sunderland'e 4-0 mağlup olmuş. İnanılmaz bir sonuç. Dur, yanlışa girdim. Bir tane de şuna tıklayalım bakalım. Güzel. Şöyle Arsenal yine zor yenmiş. Dün de 4-3 yenmişti. Arsenal hep böyle kıl payı bir şekilde yenmeye başladı. Nuno Santos sonra Kai Havertz atmış. Ardından hemen Nwaneri gole cevap vermiş. 2-1 olmuş durum. Pablo Neto 51'de durumu 2-2 yapmış. 55'te 4 dakika sonra cevap gecikmeyerek Neves'ten gol gelmiş. Ve maçta 3-2 bir şekilde sonuçlanmış. Arsenal için güzel bir maç olmuş. Maç günü 5'te City ile oynayacağız. City beni zorlayacak ama City'yi yeneceğim. Newcastle Brentford'da Brentford yener diyorum. Fulham Sunderland maçında da iki takım da zorlu.
Beraberlik görüyorum burada. Liverpool Arsenal. Uf, çok zor bir derbi ya. Vallahi çok zor. İki takım da fena değil. Liverpool Arsenal. Bence berabere biter. Tottenham United maçına da beraberlik diyeceğim. Crystal Palace West Ham maçına da burada Crystal Palace bu maçı alır diye düşünüyorum. Chelsea Everton'da Chelsea rahat bir şekilde alabilir. Leeds United Nottingham Forest'ta Nottingham Forest yüksek bir oranla kazanır. Brighton Bournemouth, Brighton zorlayacaktır ama bilemedim ya bu maçı. Beraberlik diyorum yine. Ligde çok beraberlik diyorum bu aralar. Burnley Aston Villa'ya da Aston Villa Burnley'e karşı galip gelen taraf olacaktır. Daha sonrasında kupa maçı var. Kupadaki arkadaşları görüyorsunuz. İlk turdan başlayacaklar eleme olarak. Güçlü rakipler kupada eleme oynamıyor. Manchester City'nin kadrosuna bir bakalım. Haaland ve Osimhen var. İki tane forvet oynuyor olabilir. 4 4 3 4 mü? Yok öyle değil. 4-2-4 oynayabilir mi acaba? Haaland, Osimhen, Foden var. Sol açığında da ama sağ açık sol açık oynatmıyor gibi. Bilmiyorum. Yine değişik bir sistemi var gibi görüyorum şu anda. Jude Bellingham var. Rodri var. Jude Bellingham gayet iyi ama sanırım bunu etkinlik döneminde geliştirmemiş fazla. Çünkü çok fazla gelişebilirdi. Fena değil. Kadro derinliği yüksek. Arroyo var. Dest almış sağ bek. Dest bence çok iyi bir oyuncu. Etkili olabilir. Upamecano sol bekte, Gvardiol. Hücumcu bekleri var. Gayet iyi. Biraz düşük kalmış sadece. City'ye göre kadrosu düşük kalmış. Kaleci kimmiş? Donnarumma var. Gianluigi Donnarumma. Dondurma. Bir kaleci daha var. Alex Meret. İki kaleci de İtalyan. Yani takım fena değil. 10 üzerinden 6.5 veriyorum şu anda bu takıma. 10 üzerinden 6.5. Bir de bizim şu Mbappe'ye bir baksak olur mu ya? Mbappe ne yapmış abi? 4 maç 0 gol 0 asist ama 8.0 oynamış. Yani ilginç. Cherki'ye bakalım. 4 maç 2 gol 1 asist. Bu adam atıyor abi. Bu adam atıyor. Daha sonra Bahoya'ya bakalım. 1 gol atmış. Ondan sonra bir daha atamıyor. Adamın gücü düşük yani. Elliott'a bakar mısınız? 3 asist 1 gol, inanılmaz bir oyuncu. Harvey Elliott Liverpool'dan transfer ettik onu da. Şunu da hücumcu bu. Bek bence ama satıyorum yani. Almak isteyen varsa, ilgilenen olursa cidden hücumcu bir bek. İyi bir oyuncu. Kalulu da ikinci maçında asistini yaptı. Kalulu severim kendisini. Güzel bir oyuncudur. Kalecimize bakalım, 6.8 oynamış. Fena değil. Kadro gücümüz şu an 98 arkadaşlar. Kalemiz 101, defansımız 98, ortamız 102, hücum hattımızda 99, 385 milyon kadro değerimiz var. Kadro değerinde Liverpool birinci, sonrasında Brentford, West Ham, Manchester United, Brighton, Arsenal, Chelsea, Manchester City, Sunderland, Tottenham, Newcastle, sonra biz geliyoruz. Ardından Bournemouth, Aston Villa, Nottingham Forest, Crystal Palace, Burnley, Fulham, ardından Everton ve en sonuncu da Leeds United oluyor. Kadro derinliği olarak da takımların bazıları şu an bayağı geniş bir kadroya sahip, bazıları da bazı oyuncularını satmış, tüketmiş durumda. Yarın görüşmek üzere. Umarım güzel bir gün olur. Yorumlarınızı ihmal etmeyin. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.